Karışım ya.
Oğlum internete koydun kaldırdın göt. Ben biliyorum.
Ne kaldı? Benden kuşku duyanlar yarrağımı istiyor.
Bana da böyle boş boş Beşiktaş'tan insanlar gider yapmasın.
Hadi.
Bak bakayım kaç kişiyle çıkıyorum akşam Beşiktaş'tayım amına koyayım. Boş yapma, anladın mı?
Oğlum ben <laughs>
Bak bakayım ben nasıl çıkıyorum. Sen çok güzel gülümsüyorsun. Çok tatlı bir kardeşimsin sen benim ya.
altın ondan seviyorum sırıtmayı.
Aynen aynen. Altın seviyorsun.
<laughs> Değeri de arttı biliyorsun. <laughs>
Vallahi beni sallamaz. Ben Terkos'tan da giyinirim annem. Yani beni sallamaz.
Underground rapçisiniz diye mi?
Underground rapçiyiz diye değil. Yapılması gereken yapılır. Piyasa bir iş varsa o da yapılır oğlum. Ne alakası var? Ama beni sallamaz. Ağzıma ne altın diş yaptıracağım Amerikalılar yaptırıyor diye ben. Boş.
Amerikalılar yaptırıyor diye mi? Kültürden haberin yok senin amına koyayım. <laughs>
Sen, senin kültürün özünden yok, haberin yok amına koyayım. Popüler olandan haberin var amına koyayım.
Haydi amına koyayım öyle olsun. Oğlum biz kitap
Harikasın sen. Ha?
biz kitap yazıyoruz, kitap.
Kitap mı okuyorsun?
Senin gibi oyun oynamıyoruz amına koyayım burada, anladın mı? Yani bizim olaylarımız farklı.
Ha?
Bilim adamıyım ben amına koyayım. <laughs>
Hangi, hangi kitabı yazıyorsun ya sen?
Hangi kitabımı?
Hip hop sen, sen hayatında kaç tane tez yazdın lan bu, bu kültürle alakalı ya da başka bir müzik kültürü, kültürünü incelemesiyle alakalı?
Ee, tez değil de birçok makalem vardır tartışacaksan eğer.
Ha?
Birçok makalem vardır bunu tartışacaksan eğer.
Bak ben sana bir şey, her şeyi geç, her şeyi geç, her şeyi geç. Sen niye bu kadar yalancısın?
Oğlum ne yalanı lan?
Biz seninle Alsancak'ta kaç defa... Oğlum bak ben senin oğlum falan değilim amına koyayım. Anladın mı? Biz seninle Alsancak'ta kaç defa denk geldik?
Bir.
Anladın mı? Ben orada yaşarken bunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Yalan yanlış konuşma insanlara. Ben seni siktirim falan da değilim amına koyayım. Anladın mı? Senin...
Bir kere de
Neyse ya.
<laughs> bir kere denk geldim.
Senin... Bak ben seni sikkırım falan da değilim o internete yazdığın. Duyuyor musun beni? Bunların ne yazdığı benim hiç umurumda değil.
Duyuyorum.
Ben senin sikkırım falan değilim senin internete yazdığın. Anladın mı?
Ee, sikkırıklığı yaparsan koyayım.
Gül gül. Gül gül. Güzel. Sen beni İzmir'de de göreceksin. Alsancak'ta böyle elimi kolumu sallayarak gezerken de göreceksin. O, o gün gelirsin inşallah yanıma.
E gezerken bana haber ver de ben beraber gezelim.
Anladın mı? O, o şeyi de yazdır. Bak ben sana hiç küfretmedim, anladın mı? Ben sana küfretmedim.
Ne
Yarrağımın kafası. Bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Bağırtma beni el alemin önünde. Ben sana küfretmedim.
Bağır o zaman. <laughs>
Ben sana, ben sana hiç küfretmedim. Sen kendi gerçeklerini biliyorsun. Sen sosyal medya çılgını olmuşsun.
İnternette.
Sen başarılı bir prodüktörsün. Bak hiçbir şey.
Bak hiçbir şey demiyorum. Başarılı bir prodüktörsün. Ama sen bir şeyleri abartıyorsun.
Ne?
İnsanlara çok yalan söylüyorsun. Benim de o, o röportajda söylemeye çalıştığım tek şey, arkadaşlarım rica etti. Sana da çok bir açıklama borcum da yok bu arada ama hani böyle madem bu kadar eleştiriyorlarmış bu konuyu.
Ya, ben
Ben kendi sözlerimi alıntı yapsam da kendim yazmaya çalışıyorum ve o sound'u beğenmiyorum dedim. Beğenmekte zorunda değilim. Fakat birileri çıkıyor Twitter hesabından bana küfrediyor ve bu sizsiniz saygıdeğer beyefendi. Sizden saygıdeğer beyefendi bunu yapmamanızı istiyorum.
Oğlum bak şimdi. Bak şimdi. Bak şimdi.
Anlatabiliyor muyum?
E, mesele rapse madem bunların özünü tartışıyorsunuz ediyorsanız siz kendinizce, tamam mı? Gidip de kimseye sözünü o bu yazıyor diyemezsin zaten bu konuyu açmak istiyorsan illa, tamam mı? Bilip bilmediğin konularda konuşuyorsan küfürü de alacaksın, kucaklayacaksın kardeşim, anladın mı? Hak ettiğin o oluyor orada senin yani. Anladın mı? Sen kalkıp o sana o senin sözünü yazıyor.
Oğlum biri Oğlum ben seni oğlum ben seni oğlum ben seni sikenim mutfakta kırılan bak ben, et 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 anca orada ne dersin?
Bilmem. Ben, ben de senin değilim. Amına koydum o zaman.
Ben senin mutfakta kırılan sikin değilim. Beni anladın yani. Öyleli. Öyleli öyleli. Anladın mı?
Beraber e, İzmir'e geldiğin
Ben senin mutfakta kırılan sikin değilim.
ben geleyim yanına ya.
Sen, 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 afişi, sen beni takip et, afişi göreceksin ya da takip etme. Arkadaşların sana bilgi verecektir zaten. Birbirimizi de buradan saçma sapan rezil etmeyelim. Ben sana numaramı attım. WhatsApp araması yapabilirsin. Ama yapmaya çalıştığın şey çocuğuna bakmak olduğu için yardımcı olmaya çalışıyorum sana sadece. Anladın mı? Ama bir daha bana küfretme. Bak senden rica ediyorum. Sen bana bir şey diyemezsin. Saygıdeğer dostum diyorum mı?
İstiyorsan saygısızlık yapmayacaksın.
Fazla da uzatma. Sızlık yapmışım.
Al
Gel! Ben ya Bart be el alemin evinde lan.
mı? Al eline.
Ya niye buradan konuşuyorsun ki? O, o telefon numarası senin.
Saygısızlık yapacaksın al eline kardeşim, anladın mı?
Bak o, o, o telefon numarası o telefon numarası senin hesabında durmuyor mu? WhatsApp araması yaparsın anne.
Var.
Oradan konuşuruz. Anladın mı? Bak rezil ediyorsun burada bizi millete.
Ya.
Anladın mı? Salak. Sen salaksın. Anladın mı? Salak.
Salak mıyım?
Ben çıkıyorum. Salaksın sen. Anladın mı? Çok güzel bir salaksın. Çok tatlı bir salak kardeşimizsin sen.
Sana, sana ben e, kafa koymamış parası aldım.
Anladın mı? on iki buçuk bin insana oğlum on iki buçuk bin insana rezil ediyorsun bizi. Ben sana numaramı attım. Özelden arayabilirsin beni.
Ne edeceğim ya?
Canlıya gel, canlıya gel. Sen sosyal medya bağımlısı olmuşsun.
Ben mi?
Oo, sen iyi prodüktörsün, kıyaksın. Bak ama
Ne sosyal medya bağımlısıyım.
vallahi bak gözlüklerinden belli annem.
Gözlüklerim prodüktör olduğum için kardeşim.
Ben de eski prodüktörlerdenim kardeşim.
Helal babası.
O, o albümlerden ha, babası. Sen bu lafı... Tamam.
Ne oldu lan? Tebrik et.
Ne oldu lan?
Eski prodüktör olduğunu tebrik etmem zoruna mı gitti anlamadım yani.
Ben sana bir şey soracağım ya.
Sorsana.
Sana helal olsun lan. Sen ne güzel yalan, sen ne güzel yalan söylüyorsun böyle.
Niye?
Ne güzel imaj yapıyorsun.
Lan sen ne siktim bahsettiğinden haberim bile yok amına koyayım.
Vallahi helal olsun. Aşık. Oğlum o his performansın yanında kim geliyor? Sen bak benden daha çok dinlenebilirsin. Başarılı olmuş olabilirsin gibi sadece hani Ben Fero'nun P R yatırımı sayesinde oldu.
Yok, mevzu değil ki.
Hani ben Legal'i beğendim.
Mevzu bu değil ki.
Legal'i beğendim. Onun dışında bence bir bok yok yaptı. Yani sound değil, lirikal açıdan. Ben lirikler, liriklere önem veriyorum çünkü. Anladın mı? Benim şahsi fikrim.
Aynen.
Bilgin olsun.
E, beatleri e, olabildiğince boktan tutup sözleri ön plana çıkarıyorsun değil mi sen?
Beatleri olabildiğince boktan tutun. Bunu yapan ben miyim ya?
Kendi lafın. Senin kendi lafın.
Duygusal müziklere sert sözler dedim ben.
O ayrı konu. O başka.
Ya bin beş yüz lirayı cebime koyacağım işte. Anladın mı? Veya üç bin lirayı cebime koyacağım işte. Çocuk ne isterse tabii ki onu yaparım. Ben öyleliyim, anladın mı? Bu endüstride böyleli. Bu hayat da böyleli. Ama şöyle bir şey var. Sen anlıyor musun net bir şekilde ne demek istediğimi? Bunlar da anlasın. Yazsınlar anlar. Hiç umurumda değil. Ama şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Senin hayatın boyunca böyle etrafın hırsız kaynarken dünyanın parası tazminat maddeli bir sözleşme imzalamaya götün yedi mi amına koyayım? Ha?
Niye imza ya?
Türkçe rap için bunları yapmaya götün hayatını koyayım. Benim arkadaşlarıma yurt dışından dinleyici kassın diye ne zaman yedi senin götün amına koyayım?
Bir
Senin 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 albüm bir dakika. Arayan arıyor, bir dakika bekle.
anlamadım ya son.
Senin hayatında Taksim gibi yerde yaşarken, Ömer Hayyam'da takılırken, Meşin'in önünde takılırken, öyle bir ortamın önünde takılırken, ulan senin hayatında o kadar bin liralık tazminat maddesi imzalamaya ne zaman götün yedi oğlum?
Niye?
Sen kimsin? Sen Türkçe, sen Türkçe, sen Türkçe rap için nesin lan?
Niye?
Hani yani böyle, evet çok haklısın, doğru şey.
Türkçe rap ne ki?
Evet falan. Ototune'u açalım falan. Ben sana Rakim'in röportajlarını tavsiye ediyorum.
Allah.
Keyif alırsın. Anladın mı?
Babacım siz Türkçe rap için verdiğiniz savaşları verirken biz sokakta savaş veriyorduk.
Ben vay Allah razı olsun ya. Vay Allah razı olsun ya.
Çağ.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Birader iki saattir konuşuyor.
Moruk, biz bunu on dört bin insanın karşısında birbirimizi rezil ederek cep telefonundan arayabilirsin.
Rezil olduğuna inanıyor
Sen saçmalıyorsun şu anda. Ha?
Rezil olduğuna inanıyor musun?
Ben mi rezil olan?
Hayır, inanıyor musun rezil olduğuna? Ben rezil olduğumu düşünmüyorum.
Tamam da bu iletişime buradan geçmek zorunda değiliz. Biz birebir de olabiliriz.
Ya her yarrağı amına koyayım konuşuyorsunuz.
Bu, bu kadar magazin.
Gel kanlı gibi konuşalım dedim ya, şurada iki dakika ne var yani?
Valla seni, senin iki tane milli boksör kankim beni çağırıyor. Ben gideceğim konuşmaya zaten. Sen rahat ol.
E birader kendin dürtüyorsun çocukları. Ben dürttürmedim sana onları. <laughs>
Tamam da bana da sikkiriyor diyen sensin amına koyayım. Benim çocuklar çıkınca ne olacak ben bilmiyorum amına koyayım.
Oğlum bana sözlerini kendi yazmıyor diyen de sensin. Salak salak konuşma amına koyayım. Anladın mı? Anladın mı? Hareket yapıyorsun.
Ne?
Hareketin karşılığını alıyorsun. Hala big big yapıyorsun. Boş yapma amına koyayım. Anladın mı?
Sesin internetin kötülüğünden ototune oldu anne. Harbiden alışmışız yani.
O internetten tüyünlü zaten. İnternetin de kötü değil. Ben L T E'deyim amına koyayım.
Benimki benimki kötü. Benimki bizde para yok. Biz senin kadar ünlü olamadık annem.
Ne yapacağım birader? Kafayı kullan.
Sende Miyor, sende Miyor bir üyeliği var mı peki annem? Büyük abim benim.
Var.
En büyük abim. Ha?
Var canım. Var canım.
Hallettin mi o işleri, ayıkladın mı?
Birader benim iki tane şirketim var. Sen uyuyorsun herhalde.
Yok ben pek uyumuyorum. İki gündür uyumuyorum. Üç gün uyumazsam üç günde uyumam yani. Anladın mı? Sen beni anlıyorsun, ben seni anlıyorum.
Biz ben başka bir seviyedeyim yani bu işlerde.
Sen beni anlıyorsun.
Miyor bir, Miyor iki falan bize yani öyle boş ver yani sen bunları, anladın mı? Gel sana da albüm yapayım bir tane.
<laughs> Albüm yapacağım bana. Allah Allah.
Aynen. Piyasaya süreyim seni tekrardan.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kaset yazdı bak hemen. Adamım kaset. Miyor bir diyor kaset. <laughs> Kasete, kasete gönder e, şeyini. Gerçi telefonunu attın. Bende de vardı da. Söyleyeyim kasete arasın seni. Albüm yapalım sana bir tane.
Albüm yapalım bana bir tane. Bana albüm zaten herkes yapar. Ya beni arayıp durmasın şu arayan numara. Yoruldum artık ya. Yayını kapat diye arıyorlar herhalde muhtemelen. Ama ben seni güzel yüzünü çok sevdiğim için benim canım abim diyeyim ben sana madem. Hani bak bak işte bunları yüz yüze farklı konuşacağız ama bunlar çok tatlı olacak. Ben şimdi bir şey söylemek istemiyorum. Ben akşam Beşiktaş'tayım.
Zaten alayınız internette e, sıkmakla meşgulsünüz. Bir tanenizi bugüne kadar internette tehdit etmedim. Etmeyi de düşünmüyorum. Anladın mı? İzmir'e gelirsin. Başkaları gibi geldiğinde oradan oraya sekmezsin. Kaçmazsın delik delik. Tamam mı? İzmir'e gelirsin. Ararsın beni. İstediğin yerde otururuz. Anladın mı? Bu tehdit mehdit bilmem kılyın sizin gibi değil yani. Anladın mı? Demek istediğimi.
Söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Anladın mı?
Biz seninle nerede otururuz biliyor musun?
Ha? Bak bak bu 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 bu, bu yüzünü başka şeylerle başka şeylerle
Bu, ama koyacağım internetin. Biz seninle nerede? İzmir'e gelir, İstanbul'a geliriz. Sen, sen bunları geç, sen bunları geç. Ben zaten İzmir'e gelirim. Sen zaten İzmir'de bana hiçbir şey yapamazsın.
tamam gelince ara diyorum size amına koyayım ya.
Anladın mı? Bu çok rahat bir şey benim için. Ben sana çok gülüyorum böyle şeyler söyledikçe.
Tamam.
Güzel yüzün biraz takılıyor.
Ara ya abi.
Ben sana çok gülüyorum.